AkademiX TV hafta sonu ana haber bültenine hoş geldiniz değerli izleyenler. Hepinize mutlu hafta sonları dilerim. Geçtiğimiz hafta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde neler olmuş? Sıcak satır başları sizlerle.
TÜSEB, Süleyman Demirel Üniversitesi doktora öğrencisinin projesine destek sağladı. Süleyman Demirel Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölümü akredite edildi. Bilim insanı yetiştirme ve Ar-Ge verimliliğinin arttırılması proje başvuruları başladı. Yönetimde eleştirel perspektifler çalıştayının 8.si Süleyman Demirel Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirilecek. Stajyer Araştırmacı Burs Programı STAR 2024 yılı proje yürütücüsü başvuruları açıldı. Proje Araştırma Geliştirme ve Uygulama Topluluğu kitap bağışı kampanyası başlattı. Hepsi ve daha fazlası az sonra AkademiX TV hafta sonu ana haber bülteninde.
Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde doktora öğrencisi olan Ömer Çelik tezi için yürüttüğü projeyle TÜSEB tarafından desteklenmeye hak kazandı. Haberin detayları ise şimdi sizlerle.
Süleyman Demirel Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde doktora öğrencisi olan Ömer Çelik, Sağlık yönetimi tezi kapsamında multidisipliner bir proje çalışması ile Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı'ndan destek almaya hak kazandı. Yaklaşık 18 ay süre içerisinde tamamlanması beklenen beyin damar tıkanıklığının erken teşhisini hedefleyen proje ile ilgili görüşlerini Süleyman Demirel Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Elif Kaya ile proje sahibi Iğdır Üniversitesi öğretim elemanı Süleyman Demirel Üniversitesi doktora öğrencisi Ömer Çelik görüşlerini mikrofonlarımıza aktardı.
Öğrencim Ömer Çelik tarafından yapıldı bu çalışma. Şu anda devam eden bir doktora projesinin, doktora tez çalışmasının devamında bir yan proje aslında bu TÜSEB projesi. Doktora tezinde yapay zeka tabanlı derin öğrenmeye bağlı olarak beyin hastalıklarının teşhisi konusunu çalışıyor öğrencim. Buna bağlı olarak sahadan aldığı geri bildirimler doğrultusunda beyin damar tıkanıklığının teşhisi yönünde bir proje geliştirdiler ve bu konuda da TÜSEB'den destek aldı kendisi. Çalışmada öğrencimle beraber tıp fakültesinden ve ikinci danışmanı dahil olmak üzere tıp fakültesi, bilgisayar mühendisliği gibi farklı alanlardan öğretim üyeleri çalışmaya dahil oldular.
MR görüntülerinden beyin damar tıkanıklığını yapay zeka ile teşhis etmeyi düşünüyoruz ve planlıyoruz. Elimizdeki algoritmalar bunu hem tespit, hem sınıflandırma, hem segmentasyon yapıyor. Bu inme şikayetiyle acil servis kliniğine gelen hastaların beyin damar tıkanıklığını çözme noktasında hekimlere oldukça yardımcı olacak bir sistem geliştiriyoruz. Bir projenin çıktısı daha var. O da Türkiye'ye özgü bir ilk beyin damar tıkanıklığı ile ilgili bir veri seti Hasta bilgilerini anonimleştirip bir veri seti oluşturmayı planlıyoruz. Bunu daha sonra gerekli izinler alıp ulusal çapta paylaşacağız bir public veri şeklinde. Burada bizden sonraki araştırmacılar da bu verileri kullanıp daha özgün çalışmalar çıkarabilirler. Projenin içerisinde bir nörolog, bir radyolog, iki tane de bilgisayar bölümünden hocamız var. Bursiyer arkadaşlar var. Yeni dahil olacak ekipten arkadaşlar var. Bu şekilde bu noktada hastalara daha kaliteli sağlık hizmeti vermek noktasında, maliyetleri azaltmak noktasında, hastaların nöron kaybını daha hızlı teşhis etmekte, onlara daha kaliteli hizmet verme noktasında bir proje geliştirdik.
Yapay zeka tabanlı geliştirilen proje sayesinde Türkiye sağlık sisteminde beyin damar tıkanıklığına ait ilk veri seti oluşacağı ve bu sayede erken teşhisin daha kolay olacağı bekleniyor.
Sıradaki haberimizde ise Süleyman Demirel Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölümü lisans programında akreditasyon belgesi almaya hak kazandı. Haberin detayları ise şimdi sizlerle.
Sağlık Yönetimi Bölümü, akademik kadrosunun çalışmalarındaki başarıları ve lisans programının kalitesi kapsamında Sağlık Bilimleri Eğitim Programları Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği SABAK tarafından başarılı bulundu.
Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi bünyesinde yer alan Sağlık Yönetimi Bölümü akredite oldu. Akredite programı kapsamında ise Profesör Doktor Ramazan Erdem bize detayları anlattı.
Akreditasyon nedir? Öğrenci ve üniversiteye pozitif etkileri nelerdir gibi soruların cevaplarını Süleyman Demirel Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ramazan Erdem mikrofonlarımıza aktardı.
Akreditasyon meselesini biz sağlık sistemi üzerinde, hastaneler üzerinde inceliyoruz. Yani Sağlık Bakanlığı'ndan ya da akreditasyon kuruluşlarından akredite olmak, hizmet kalitesinin belli bir niteliği tutturduğunu göstermek demektir. Eğitim sektörüne döndüğümüz zaman üniversiteler açısından ya da sağlık yönetimi açısından meseleye baktığımız zaman yetkilendirilmiş, YÖK tarafından yetkilendirilmiş akreditasyon kuruluşları var. Bunlar müracaat edenlerin programlarını detaylı bir şekilde değerlendiriyorlar. Hem dış paydaş hem iç paydaş, öğrenciler, hocalar, hocaların eğitim altyapısı, araştırmalar, eğitim sistemi vesaire gibi standartları var. Bunlara göre müracaat eden bölümleri inceliyorlar, onaylıyorlar. Yani eğer gerçekten kendi niteliklerini tutturuyorlarsa, kriterleri taşıyorlarsa akreditasyon süreci başlamış oluyor ve akredite edilmiş oluyor. Sağlık yönetimi bölümlerini Türkiye'de akredite eden yetkilendirilmiş kurum olarak SABAK dediğimiz bir kuruluş var. Sağlık Bilimleri Akademisyenler, Sağlık Bilimleri Akreditasyon Kurumu olarak düşünebiliriz bunu. Biz de aslında Sağlık Yönetimi bölümü her ne kadar İktisadi İdari Bilimler Fakültesi içerisinde yer alsak da, sosyal yönümüz olsa da bir taraftan da sağlık sektörüyle de ilişkili olduğumuz için bu SABAK tarafından akredite edilebilecek bölümler arasındayız.
Biz yaklaşık yani 15 yıldır ben bölüm başkanıyım. Ta bölümün ilk kuruluşundan beri, ilk öğrenci aldığımız süreden beri böyle bir hedefimiz vardı. Uzun yıllar biz akredite bir bölüm olacağız diye bir hedefimiz vardı. Tabii bu birden olan bir şey değil yani. Akredite olalım, hadi olalım dediğimiz bir şey değil. Hem eğitim öğretim kadrosunun iyi nitelikli olması gerekiyor. Alandan hocaların olması gerekiyor. Artı belirlenen kriterler arasında uygulamalı eğitim tarafımız var bizim. İşte hastane stajlarımız ya da işte sağlık sektörüyle ilgili uygulamalarımız falan var. Bu yönüyle aslında biz bölümü 10 yıldır yaklaşık, 15 yıldır bir hedefimizdi. 10 yıldır da akredite olabilmek için ona göre standartlarımızı geliştirmeye çalıştık. Öğrenciler en çok onlar soruyorlar. Hocam bizim için <laughs> dışarıda bir avantajı olacak mı diye. İşi bilenler nitelikli bir bölümden mezun olmanın avantajını kullanacaklar. Yani işi bilen diyecek ki alırken evet bunların bölümü kaliteli eğitim vermiş. O yüzden Süleyman Demirel Üniversitesi mezunlarını tercih edebileyim diyebilecek yani.
Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nın yetkilendirdiği bağımsız kuruluş SABAK'ın akademik kriterlerinin değerlendirmeleri sonucu akredite olan Süleyman Demirel Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölümü, İktisadi ve İdari Bilimler Fakülteleri arasında kamu üniversitelerinde 3. tüm üniversiteler arasında da 6. olmaya hak kazandı.
Süleyman Demirel Üniversitesi Bilim İnsanı Yetiştirme ve Ar-Ge Verimliliğinin Arttırılması Projesi başvuruları başladı. Başvurmak isteyen izleyicilerimiz için ise detaylar haberimizde.
Süleyman Demirel Üniversitesi Bilim İnsanı Yetiştirme ve Ar-Ge Verimliliğinin Arttırılması Projesi başvuruları başladı. Projeye başvurmak isteyenler en geç 31 Mayıs 2024 tarihine kadar sdu.edu.tr internet adresi üzerinden başvuru yapabilecek. Başvuru sonunda sistem tarafından oluşturulan belgenin imzalanarak Bilimsel Araştırma Projeleri Koordinasyon Birimine teslim edilmesi gerekecek. Başvuru yapan adaylar evrak teslimini Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörlük binasına yapabilecek.
Yönetimde eleştirel perspektifler çalıştayı YÖNEP'in 8.si bu sene Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde gerçekleştirilecek. Haberin detayları ise şimdi sizlerle.
Yönetim alanının değinilmemiş konularına yönelmek amacıyla ortaya çıkan Yönetimde Eleştirel Perspektifler Çalıştayı, 20-22 Kasım tarihlerinde Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ev sahipliğinde gerçekleştirilecek. 8.si düzenlenen çalıştayın ana teması eleştirel yönetim çalışmaları olarak belirlenmiş olup, bu çerçevede 17 alt başlık ile incelenecek. 3 gün boyunca yürütülecek çalıştayda konular tema ve başlık çerçevesinde sunularak tartışılacak. Sunumlar 15 dakika sürecek olup tartışma kısmına ise 30 dakika süre verilecek. Toplamda her bildiri için 45 dakika zaman ayrılmış olacak. Yönetimde eleştirel perspektifler çalıştayı için proje bildiri özeti son gönderim tarihi ise 20 Mayıs 2024 olarak belirlendi.
TÜBİTAK stajyer araştırmacı burs başvuru takvimi belli oldu. Başvurunun detayları ise şimdi haberimizde sizlerle.
Milli ve yenilikçi teknolojiler, sürdürülebilirlik ve sosyal bilimlerde yapılan tüm çalışmaları destekleyen TÜBİTAK, yeni dönem 2247C stajyer araştırmacı burs başvurularını duyurdu. Lise ve lisans öğrencilerinin yanında öğretmenlerin de projeleriyle başvuru yapabileceği STAR programında 2024 yılı birinci dönem ilk aşama başvurusu için son tarih 15 Nisan 2024 olacaktır. Stajyer araştırmacı STAR programı hakkında detaylı bilgi almak isteyenler TÜBİTAK web sayfasından bilgi alıp ebidep.tubitak.gov.tr adresinden başvurularını yapabilirler.
Üniversite topluluklarından olan Proje, Araştırma, Geliştirme ve Uygulama Topluluğu ilkokula dağıtılması için bir kitap bağış kampanyası başlattı. Sizler de bu güzel projenin bir parçası olmak istiyorsanız detaylar haberimizde.
Süleyman Demirel Üniversitesi Öğrenci Topluluklarından Proje Araştırma, Geliştirme ve Uygulama Topluluğu, Üniversite Rektörlüğü'nün kütüphane yapımını üstlendiği bir ilköğretim okuluna göndermek amacıyla kitap bağışı kampanyası başlattı. Proje Araştırma, Geliştirme ve Uygulama Topluluğu yönetim üyeleri kitap bağışı ile ilgili detayları AkademiX TV mikrofonlarına aktardı.
15-30 Nisan arasında kitap toplama kampanyamız var. Kitap bağışında bulunmak isteyenler 100 temel eser içerisinden istedikleri kitabı AkademiX TV'ye ve topluluk odasına bırakabilirler. Toplanan kitaplar rektörlüğün yapımını üstlendiği bir kütüphaneye, ilkokula verilecektir. Şimdiden bağış yapan herkese çok teşekkürler.
Bağışlanacak eserler 100 temel eser arasından seçilecektir. Güncel kitap listesi SDÜ PAGÜK hesabında paylaşılmıştır. Şimdiden bağış yapan herkese teşekkür ederiz.
Kitap toplama kampanyası için bağışlar 30 Nisan'a kadar Proje Araştırma Geliştirme ve Uygulama Topluluğu Topluluk Odası'na veya AkademiX TV'ye bırakılabilecek.
AkademiX TV hafta sonu ana haber bülteninin sonuna gelmiş bulunuyoruz değerli izleyenler. Hafta yine aynı gün aynı saatte sizlerle olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Haberin merkezi AkademiX TV'de kalın.